في محكم كتابه الكريم. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rûfi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: ve lâ tehâsedû ve lâ tebâgadû ve lâ tedâberû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, dün olduğu gibi bugün de zalimler ümmeti Muhammed'i bölüp parçalama, İslam beldelerini işgal etme emellerinden vazgeçmiş değillerdir. Ümmetin birlik ve beraberliğini bozmak, onları birbirine düşürmek, dahası Müslümanı Müslümana kırdırmak için her yolu denemektedirler. Hiçbir hak ve hukuk tanımayan bu caniler, dünyanın gözü önünde Gazze'de küçük büyük, kadın erkek demeden insanları öz vatanlarında diri diri yakmakta, büyük bir soykırım gerçekleştirmektedir. Her geçen gün yüzlerce masum insan ya bombalar altında can vermekte ya da açlıktan ölmektedir. Çocukların çığlıkları gök kubbeyi titretmekte, annelerin feryatları arş-ı alayı inletmekte, babaların çaresizliği insaf ve vicdan sahibi herkesin yüreğini dağlamaktadır. Yaşanan bu acıların temel sebebi zalimlerin güçlü olmaları değil, Müslümanların dağınık, parçalanmış, tepkisiz ve duyarsız olmalarıdır. Birlikte rahmetin, ayrılıkta azabın olduğunu unutmalarıdır. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere bugün biz Müslümanlar sayıca çok olmamıza rağmen ne hazindir ki selin önündeki çerçöp gibi savruluyoruz. Vahşi canavarların avlarına saldırdığı gibi düşmanlarımız İslam beldelerine saldırıyorlar. Aşırı dünya sevgisi ve ölüm korkusu heybet ve azametimizi düşmanlarımızın kalbinden söküp atıyor.
Yüce Rabbimizin Estağfirullah ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferrakû. Topyekün Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın emrine rağmen bizler dünyevi menfaatler ve şahsi ihtiraslar uğruna gün geçtikçe birbirimizden uzaklaşıyoruz. Bu durum ise zalimlerin zulümlerini artırmalarına sebep oluyor. Değerli müminler, yeryüzünde barışın yeniden hakim olması ancak ümmeti Muhammed'in kardeşlik temelinde bir araya gelmesi, birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesiyle mümkündür. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. Onlara haksız bir saldırı yapıldığında el birliğiyle kendilerini savunurlar ayetine icabet ederek birbirimizin yardımına koşmamız da mümkündür. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun hadisi gereğince bir binanın tuğlaları gibi birbirimize kenetlenmemizle, bir bedenin azaları gibi birbirimizin acılarını paylaşmamızla mümkündür. İnnemel mu'minune ihve. Müminler ancak kardeştirler ayetinin gereği olarak dili, rengi, ırkı, mezhep ve meşrebi ne olursa olsun müminler olarak kardeşlik ruhuyla hareket etmemiz de mümkündür. İnne hâzihi ümmetukum ümmeten vâhide ve ene rabbukum fa'budûn. Doğrusu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana ibadet edin ayeti mucibince Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı ve peygamber olarak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kabul eden herkesi İslam ailesinin bir parçası olarak görmemiz de mümkündür. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz ve Allah'a inanırsınız. Ayeti gereği iyiliği emretmemiz, kötülüğe engel olmamızla mümkündür.
Kıymetli Müslümanlar, müminlerin emiri Hazreti Ömer ile Selman-ı Farisi'yi, Habeşli Bilal ile Bizanslı Süheyb'i birbirine kardeş kılan İslam'dır. Bu kardeşliği korumak ve gelecek nesillere aktarmak bizim için bir tercih ya da seçenek değil, imani bir zorunluluk, ahlaki bir sorumluluktur. O halde aynı Allah'a iman eden, aynı peygamberin yolundan giden, aynı kitabı rehber edinen, aynı kıbleye yönelen Müslümanlar olarak el ele, gönül gönüle verelim. Aziz milletimiz ve tüm İslam alemi olarak birlik ve beraberliğimizi, muhabbet ve kardeşliğimizi daha da güçlendirmenin gayretinde olalım. Ey insanlar! Gazze'de bir millet topyekün yok ediliyor. Hastaneler, okullar, mabetler dahi yerle bir oldu. Sadece Müslümanlar değil, onlara insani yardım ulaştıran yardımseverler, onların şifa bulması için çabalayan sağlık çalışanları, bu zulmü dünyaya duyurmak için çalışan basın mensupları da katlediliyor. Zulüm elbet son bulacaktır. Mazlumlar mutlaka kurtuluşa erecektir. Zalimler asla amaçlarına ulaşamayacaktır. Buradan vicdan ve insaf sahibi insanları bir avuç cinayet şebekesi ve suç ortaklarına karşı duyarlı olmaya, onurlu tepkilerini ortaya koymaya davet ediyorum. Unutmayalım ki zulme rıza göstermek de zulümdür. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Estaizu billah ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.